Ve gençler,
Millet İttifakı adayı Kemal Kılıçdaroğlu Aydın mitinginde özgürlük vurgusu yaptı.
size özgürlüğü getireceğim, özgürlüğü. Huzuru getireceğim, huzuru. Siz bugün bir tweet attığınızda anneniz babanız uyarıyor. Aman ha oğlum kızım sakın bu tweet'i atma, başımız belaya girer diye. Size öyle bir özgürlük alanı vereceğim ki en rahat Bay Kemal'i eleştireceksiniz. Sonuna kadar eleştireceksiniz. Kimse kılınıza bile dokunmayacak. Kimse.
Kılıçdaroğlu'nun gündeminde düzensiz göçle ülkemize giren Suriyeli ve Afganlılar da vardı.
En geç iki yıl içerisinde Suriyeli kardeşlerimizin tamamını, Afgan kardeşlerimizin tamamını kendi ülkelerine uğurlayacağız.
Devlet ve parti ayrımına dikkat çeken Kemal Kılıçdaroğlu, parti bürokratı gibi çalışan vali ve kaymakamları net bir dille uyardı.
Devlet parti değildir. Parti ayrıdır, devlet ayrıdır. Bunlar devleti parti devleti haline getirdiler. Valisi bunlar için çalışıyor. Kaymakamı bunlar için çalışıyor. Aydın meydanından sesleniyorum. Siz devletin valisisiniz, devletin kaymakamısınız. Eğer siz bir partinin bürokratı gibi davranırsanız, bir parti gibi hareket ederseniz, bir parti için uğraşırsanız, her birinizin ama her birinizin hesabını soracağım. Her birinizin.
Kılıçdaroğlu hiçbir çiftçi, hiçbir üretici asla zarar etmeyecek. İzin hakkınızı, hukukunuzu koruyan var. Onun adı Bay Kemal. Çiftçinin ve esnafın aldıkları paranın faizlerini sileceğiz. Biz bunu söyleyince Bay Kemal parayı nereden bulacak diyorlar. Sen beşli çetelere çalışıyorsun. Bay Kemal de vatandaşa çalışıyor diye konuştu.